Evet, hoş geldin Erdem.
Hoş bulduk, nasılsın?
Vallahi dedim ki ya getirin mazlumu getirin dedim. Baktım Erdem geliyor oradan <laughs> doğru, ben komaya girdim.
Ben, ben mazlum, mazlum muyum ben?
<laughs> Ha? Yok sen şeytansın.
Mazlum.
<laughs>
Yok, onu kabul etmiyorum. Ee, eğer hani yanımda sen değil de hayır, bir erkek olsaydı başka cevap verirdim ama bayanlara karşı asla yorum yapmıyorum.
Gayet ciddi ya, ben espri yapıyorum. Ben ciddi bir şey deme bugün.
Ben şeytan değilim. Ben bir beyefendi olarak bugün on dört Şubat Sevgililer Günü'nde insanların huzurundayım, karşısındayım. Zaten bugün tahmin ediyorum ki hep on dört Şubat üzerine konuşmuşsunuzdur.
Buyur, e, ekran senin Erdem.
Evet, teşekkür ederim. Biz de tabii ki tanıtımımızda inanıyorum ki hem Mehmetçikler, Mehmetçik yakınları, herkes bizleri seyrediyor bugün. Ben de diyorum ki Fatma ile Mehmetçik programından ben de Erdem Gençtürk, herkese iyi günler, sağlıklı, sıhhatli, sonrasında ise bol kazançlı günler dileyerek bugün şifa dağıtabilmek adına sizlerin karşısındayız. Nasıl dağıtacağız şifamızı? Her zaman biliyorsunuz, her gün seyrediyorsunuz değerli seyirciler. Derman Ali Baba'nın artık biliyoruz hepimiz Safranbolu'da yaşıyor. Safranbolu'nun o doğasında şifalı bitkileri eşi, ailesi, çalışanları, tıbbi ve aromatik bilgiler mezun torun da yanında olmak kaydıyla birlikte topluyorlar. Onları evlerinin önündeki üstü kapalı bahçesinde, bunu da her zaman altını çiziyorum. Çünkü neden altını çiziyorum? Değerli seyirciler, biliyorsunuz ki kış şartlarındayız. Yazın doğadaki şifalı bitkileri toplamak elbette daha kolay. Ancak kışın şartlar çok zor oluyor. Bu zor kış şartlarında dahi bakın ailesiyle, çalışanlarıyla gecesini gündüzüne katarak sadece bizim kanalımızda Vizyon Türk'te bulunan başka hiçbir yerde bulamayacağınız yüzde yüz bitki yağı kremi Mukaddes'in hazırlığı için ailesiyle çalışıyor. Doğada topluyor bu bitkileri ve sonrasında evinin önündeki üstü örtülü bahçesinde kazanlarda kaynatıp bembeyaz tülbentlerde süzüp sonra onların kurutup yağından işte bu görmüş olduğunuz yüzde yüz bitki yağı kremimiz Mukaddes'i hazırlıyor değerli seyirciler. Ve bizlere gönderiyor. Şimdi ürün fabrikasyon bir ürün olmadığı için, içinde herhangi bir kimyasal ihtiva etmediği için de belli bir sayımız, belli bir stoğumuz var. Çünkü fabrikasyon olmadığından dolayı çok miktarda öyle binlerce, on binlerce gel-, elimize gelmiyor. Belli bir sayı, belli bir stok adedinde geliyor ve biz de bunları işte her programa bölüp sizlere göndermeye çalışıyoruz. Bugün yine sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan. Tekrar diyorum değerli seyirciler, artık bu telefon numarasını hepimiz ezberledik. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan bizim kanalımızın çağrı merkezinin telefon numarası değerli seyirciler. Arıyorsunuz, buradaki arkadaşlara açık adresinizi yazdırıyorsunuz. kırk sekiz saat içinde Ürünümüz, yani yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddes adresinize geliyor. Bakın şurada altını çizeceğimiz bazı noktalar, bazı husus, hususlar var ürünümüzle ilgili. Bir kere bu ürün Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylıdır. Az önce de söylediğim gibi bizim kanalımızdan başka hiçbir yerde bula-, bulamayacağınız, sadece bizden telefon açıp sipariş edebileceğiniz bir ürün. Onun için başka kanallarda, başka yerlerde gördüğünüz taklidi ve muadili ürünlerden her zaman sakınmanız gerektiğinin altında çizip bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Değerli seyirciler, maalesef ülkemizin baş belası rahatsızlığı, bunu hep söylüyorum. Evet, gerçekten ülkemizde baş belası bir rahatsızlık olan bel fıtığı başta olmak üzere. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, omuz ağrısı, topuk dikeni ağrısı, bilek ağrısı gibi. Neticede biz topuk dikeni ağrısına da yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddesin iyi geldiğini öğrendiğimiz için bir sanatçımızdan kullanmış ve iyi gelmiş. Onun da artık hatırlatmasını yapıyoruz. Sinüzit ağrısı, migren ağrısı gibi kısaca ağrı tabir ettiğimiz bütün bu rahatsızlıklarda hiç çekinmeden değerli seyirciler yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddesi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi değerli seyirciler şunu da söylemek istiyorum. Burada önemli olan sağlıktır. Önemli olan güzel bir hayatı, sağlıklı bir hayatı insanların yaşaması ve birbirleriyle paylaşmasıdır. Ama bakın, insanlar sağlıklı olmak isterler. Herkes paranın, şanın, şöhretin, tacının, tahtının, saraylarının dışında sağlıklı olmak o kadar önemlidir ki sağlıksız olursanız, sağlığınızı kaybederseniz bütün bunları çünkü unutursunuz, gözünüzde görünmez. Ama maalesef çeşitli sebeplerden dolayı bazen sağlığımızda problemler yaşayabiliriz. İşte böyle durumlarda çeşitli yollardan yollara müracaat ederek sağlığımızı geri kazanabilmek adına bazı çalışmalara, bazı araştırmalara gireriz. İşte yüzyıllar öncesine gidip baktığınızda, şöyle tarihin yapraklarını kurcaladığınızda göreceksiniz ki çok eski yıllarda bile insanlar rahatsızlıklandıklarında, çeşitli böyle sağlıklarıyla ilgili problemler yaşadıklarında şifalı bitkilere müracaat ederlerdi. yirmi birinci yüzyıldayız. iki bin on üç senesindeyiz. Değerli seyirciler, yine insanlarımız yine hastalandıklarında, yine rahatsızlandıklarında işte bugün bile şifalı bitkilerden medet umuyorlar. Ondan fayda arıyorlar. Çünkü neden biliyor musunuz değerli seyirciler? Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Maalesef sağlığımızın dışında rahatsızlandığımızda, hastalandığımızda şunu unutmamamız gerekiyor. Allah insanlara sağlık verir ama bazen bu sağlığın yanında çeşitli rahatsızlıklar, hastalıklar da verebilir. Ama bunların da şifasını değerli seyirciler Bilen, araştıran, sizlere sunabilen insanlar olduğu müddetçe bu rahatsızlıkların şifasını da doğadaki şifalı bitkiler de aslında bizlere sunmuştur. Ama bizler hani Allah insanlara yaratmış, akıl ve fikir vermiş ama bu aklı ve fikri iyi kullanan bir kişi veya on kişi çıkar aramızdan, o şifalı bitkileri tanır, bilir ve onlar adına bir araştırma yapar. Onları hijyenik şartlarda doğadan toplar, işte böyle ürün haline getirip bize sunar. Tıpkı Derman Ali Baba gibi. İşte burada şunu hemen belirtmek istiyorum. Allah insanlara akıl, fikir vermiş ama bunu kullanabilmek, bunun araştırmasını yapıp bu bitkileri tanımak çok önemli. Eğer onu tanıyan bir insan aramızdan çıkmışsa onu baş tacı etmeyi de bilmeliyiz. Çünkü o aslında seçilmiş bir insandır. Buna gönlünü adamıştır, hayatını buna adamıştır ve bizler için bir araştırma yapmıştır. İşte bu insanlardan biri olan Derman Ali Baba da bu işi Safranbolu'da yapıyor değerli seyirciler. Bu görmüş olduğunuz şu anda elimde tutmuş olduğum ürünü de bizler için hazırlıyor ve gönderiyor. Bu doğru bir üründür, düzgün bir üründür. Ve bu ürünle ilgili anlattığımız, söylediğimiz her şeyi dürüstlük çerçevesi içinde sizlere aktarıyoruz. Hiçbir yalan yoktur, hiçbir abartma yoktur. Gerçekten sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arıyorsunuz. Ürünümüzle ilgili sipariş veriyorsunuz. Kaç adet istiyorsunuz? Genelde ikiden fazla arkadaşlarımız maalesef gönderemiyorlar. Bunu da altını çizmek istiyorum. Adresinizi verdikten sonra iki gün içinde ürün kapınızda oluyor değerli seyirciler. Şimdi şurada geçen tanıtımda unutmuştuk. Bunu da altını çizmek istiyorum. Ürünümüzle ilgili yani yüzde yüz bitki yağı kremi, bitki karışımlarından oluşturulmuş olan Mukaddes adlı kremimizin nasıl kullanıldığını bilmek de çok önemli. Alıp da hani lanet tayin nasıl kullanacağımızı bilmeden kullanırsak herhangi bir fayda göremeyiz. Onun için kullanımıyla da ilgili şöyle biraz bilgi aktarmak istiyorum. Sipariş verdiniz, ürün kapınıza geldi. Bel fıtığı, Allah öncelikle herkese acil şifalar versin. Bir kez daha altını çiziyorum. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, kısaca bu ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlık vücudunuzun neresindeyse. Akşamları değerli seyirciler, bu çok önemli. Ürünümüzü özellikle akşamları yatmadan önce kullanmanızı öneriyoruz ki maksimum derecede fayda görün. Akşamları yatmadan önce rahatsızlığın olduğu bölgeyi eğer yıkama şansınız varsa sabunlu sıcak suyla yıkıyorsunuz değerli seyirciler. Eğer yıkayamıyorsanız sabunlu sıcak bir bezle iyicene bir rahatsızlığın olduğu bölgeyi temizliyorsunuz. Derinin gözenekleri açıldıktan sonra kremden değerli seyirciler bir parça alıyorsunuz. Şimdi geçen bir seyircimiz geldi, soruyor, diyor ki hani ben diyor bu rahatsızlığımdan kurtulmak için diyor bolca mı sürmem gerekiyor? İşte burada bir yanlış. Her şeyin azı yarar, fazlası zarar değerli seyirciler. Az bir miktar sürüyorsunuz, temizledikten sonra, derinin gözenekleri açıldıktan sonra, sonra ürünümüzü kullanırken ihtiyatlı olmak, sürerken de itidalli olmak çok önemli. Sonra rahatsızlığın olduğu bölgeyi temizledikten sonra üründen şöyle bir parça alıp sürüyorsunuz. Sonra masaj yaparak, ki bunu da parantez içinde her zaman söylüyorum, örselemeden masaj yaparak yedire yedire sürüyorsunuz rahatsızlığın olduğu bölgeye. Sonrasında ise beş ila on beş dakika bekliyorsunuz.
Bekledikten sonra ikinci kez yine az bir miktarda, bakın çok, çok almaya, çok sürmeye asla gerek yok. Az bir miktar ikinci kez bir daha sürüyorsunuz. Yine şöyle bir masaj yapıyorsunuz değerli seyirciler. Sonrasında ise temiz bir bez yardımıyla, yünlü bir bez, tülbent, havlu, yani oranın temiz ve sıcak kalacağı şekilde sürdükten sonra sarıyorsunuz, sarmalıyorsunuz akşamları yatmadan önce. Bu anlatmış olduğum şekilde düzenli kullanırsanız ve bir kere iki kere kullanımda hemen faydasını görmeye başlayacaksınız değerli seyirciler. Onu da artık yüzlerce kişilerle konuştuk. Hepimiz biliyoruz. Bir iki kullanımda bile etkisini, faydasını gösteriyor. Ancak bir kere iki kere kullanıp faydasını gördüm diye asla kenara köşeye atmayın ürünümüzü. Yani böyle de bir durum var. Alıyorsunuz, kaldırıyorsunuz dolabınıza, kaldırıyorsunuz rafınıza. Sonrasında diyorsunuz ki dursun ürün bitmesin, sonra kullanırım. Bu yanlış bir davranış. Süreklilik çok önemli. Bitene kadar kullanacaksınız. Sonrasında ise bizlere herkesin yaptığı gibi teşekkür etmek için buraya geleceksiniz. Evet değerli seyirciler, anlattıklarımız, söylediklerimiz daha aslında söylenecek, anlatılacak çok şey var ama belli de bir süremiz var. Buna sığdırmak durumunda olduğumuz için söyleyeceklerimizi şimdilik burada noktalıyoruz ama değerli seyirciler, bugün on dört Şubat tabii ki Sevgililer Günü. Herkesin birbirine hediye aldığı, herkesin sevgililerin özellikle buluşup sinemaya, tiyatroya gittiği bir gün. İşte biz de bugün dolayısıyla aynı zamanda bu ürünümüzü bir hediye olarak da <clears throat> alabileceğiniz konusunda şöyle bir hatırlatmada <clears throat> bulunmak istiyorum ve diyorum ki değerli seyirciler, aşklar ovaları kaplayan çok büyük ordulara benzerler. Ve aşk bir ideale ulaşabilmek için ruhun kanatlanmasıdır değerli seyirciler. Ve aşk insanı alıp götüren eşi bulunmaz bir taşıt aracıdır. İşte aşk insan için bu denli önemlidir. Ve unutmayın ki hoş görmek ve affetmek aşkın temelindedir. Eğer bugün dargınlar ve küskünler varsa bugün inşallah barışsınlar. Ve şunu da eklemek istiyorum. on birinci yüzyılda yaşamış İslam, Türk düşünürü mutasavvıfımız Mevlana, aşkın Allah katındaki önemini ve kutsallığını da içinde barındıran çok güzel bir söz söylemiş. O sözümüzü de hatırlatmak istiyorum. Aşık ol, aşık. Aşkı seç ki sen de seçilmiş olasın demiş. Ve bu güzel sözle ve bu vesileyle on dört Şubat Sevgililer Günü'nü bütün sevenlerin keyifli, neşeli, güzel bir şekilde geçirmesi dileğimi bir kez daha sunduktan sonra bugün de hem kendinize hem de sevdiğinize bir armağan olarak eğer maalesef bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, kas ağrısı, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, kısaca eğer bu ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklar bir sevdiğinizde, eğer sizin dışınızda bir sevdiğinizde de varsa ona sağlıktan yana hem de on dört Şubat'ta sipariş verin. İki gün sonra gelir ama en azından on dört Şubat'ta siparişinizi vermiş olun. Bu da önemli. Arayın sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı ve yüzde yüz bitki yağı kremimiz Mukaddes'ten bir tane sağlık adına alınabilecek hediye en güzel hediyedir deyin. Sipariş verin diyorum. Ve herkese iyi günler, sağlıklı, sıhhatli günler dileklerimi sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.